Bizim gurk sarama yok. Kapısı da açık. Hadi. Gel lan. Gurk düşünce şey yaptı. Da çok geniş bu tavuğun. Bayağı Roko. Rokom benim, gel. Bir sorun mu var müdürle? Çözelim abi. Bıldırcına yemelirsin yani. <laughs> Ulan bir çağ. Yastık. Ver lan. Ver şu yumurta.
Koyacağım bak.
He. Bu mu çok? Evet, bu kadar. Çekirdek daha iyi oluyor. Merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm kardeş. Bugün kümese gidiyorum ama neyse kafesler açık kalmış. Leybar kafeslerimiz dahil. Gece babam diyor ki kapattım eminim. Bak hele bak. Büyük kafesin kapısı da açık kalmış. Bir şeyler olmuş ama ne olmuş anlamadım. Burada açık. Biri bizden habersiz şeyler açmış. Kafesleri açmış. Kardeş kim açtı? Şimdi ben o heyecanla geliyorum. Allah Allah. Bakacağız ki biz eksik gedik var mı? Zaten gerekirse kameralardan bakarız da belli olmaz ki ama. O ne? Günaydın kızım. Ne yiyorsun? Bilmem bağıma diyeyim ama eksik var mı? Biri ya yumurta aldı girdi. Biri kümese girmiş olma ihtimali var ya da babam unuttu, haberi yok. İki seçeneğimiz var. Bakacağız ona da. Oğlum bize habersiz kim açır bu kafesleri? Baba bir sıkıntı var mı?
Yok. Görünürde bir şey yok oğlum.
Kim açtı?
Ben anlamadım.
Pony mi açıyor? <laughs>
Vallahi bilmiyorum.
Pony yine açmış şey de aşağıya. Nereden çıkıyor acaba o ya? Pony.
Aşağıda değil. Orayı ben açık koydum.
Gece yine dışarıdaydı Pony.
Şeyi bir kontrol etsene yukarıdan oğlum sen buraya bir bak.
Gece dışarıdaydı çünkü.
Hele kontrol et. Sabah dün akşam çok bağırdı pony ya. Neye bağırdı?
Ha bakacağım. Kızlar. İspikçi. İspikçiye çok sağlam şaka yapılır abi, bak şimdi bak. Lan.
<laughs> Yok. İspikçi sürümüzün yaşlı tavuklarını. Baba. Sen burada alfa mı oldun? Millete yem mi yedirmişsin sen ha? Ha kadife. Seni bak. Seni yerim. Seni söker. Çorap yaparım. İyi çorap olur bunlara. Sen tamam dokunmuyorum. Bizim dünden bugüne ne olmuş anlamadım ki. Bizim gurk sarama yok. Kapısı da açık. Yeri de boş abi. İşler iyice garip bir hal almaya başladı. Harbi çözemedim ha. Ben ne olmuş? Ben... Havalar ısındı. Yumurta yemeler başladı. Çatlatmalara da başlamışlar. Allah la. <laughs> Gördünüz mü? Oğlum vesikalızı şey yaptım. Ha? Ne konuşuyorsunuz hele diyeyim mi ama siz? Neyse ha bir gıradan yumurta toplayak, bir gıradan hayvanların yemini vereyim. Bir gıradan da bizim Serama nereye gitmiş babamı bekliyorum şu an. Babama soracağım. Soracağım abi nereye gitti acaba bu Serama? Allah Allah. Hades. Şimdi Ramazan'dan çıkış da artık. Koy hocam ben öpebiliyorum. Ben sizi öperim ben. Ben seni öperim, ben seni öperim. Ne yapıyorsun ki oğlum? Ha? Ayağın iyileşmedi mi Hades? İyileşemedin mi? Ha. Tamam ah. Hades. Hades niye böyle yapıyorsun? Tamam git.
Gel lan buraya az. Gel gel az gel az gel. Sen çay kaşığını karıştırmayanın. Ha, kale yapıp sana şu kağım yani. Oh. Sus 2 dakika sus ya. Bütün sürünün ses tonamacı bunda. Bütün desibel buna vermişler dersin ki ya. Of. Baba bak. Nerede baktın mı sus. <laughs> Benekli. Oğlum sen gurk mu düştün? Oğlum dün de sen burada yatırdın. Gurk musun lan sen? Hakikat gurk düşmüş herhalde. Bu gurk düşmüş de çok iyi. Yok. Allah Allah. Şimdi normalde tavuk gurk düşünce şey atır. Ha. Gıdaklaması lazım, hiç gıdaklama yok. Ha tamam gurk. Sadece bana az tepki veriyormuş. Bunun gurk olması değil. Sen hemen yatıracaksın dur. Sen hemen yatıracağız. Bugünler de yarın ben seni yatırayım. İçeride güzel olur bu. Yatarken falan. Ciddi söylerim var ya. Anne iyi olur. Şimdi Brahma şeyi de var, genetiği. Altı da çok geniş bu tavuğun. Bayağı yumurta alır. Yatırırız abi bunu. Ama yumurtaları toplayayım da. Olmazsa ondan sonra gurk yatırırız daha iyi. Hey ahali. <laughs> Bizim enişte de yumurta salmışlar. <laughs> Enişte rahattır bak. Bak enişte rahattır. Roko. Rokom benim gel. Az daha çalırsa sırtın üstüne vuracaksın ha. Artist. Şurada bir tane daha yumurta var. O da kanlı olarak çıkmış. Bunları alacağım. Bunları gurkun altına koyarız yarın. Yazıklar olsun size. Olsun. Bir tane de bir tane de. Şunu da şuraya koyayım. Bir sorun mu var kardeş? Ha? Bir sorun mu var?
Bir sorun mu var müdürle? Çözelim abi. Çözelim abi. <laughs> Artist. Benim olduğum yerde artist sana düşmez müdürle. Ama bu kadar boyun var. O kadar cesarete gerek yok abi. Biraz fazla geldi bana cesaret. <laughs> Arkadaşlar tavşanlarımız için yem rasyonu değiştirdik. Çekirdek vermeye başladım. Yiyorlar da hoşlarına da gitmiş. Kızım yavrularını inşallah büyürdür. Hiç bakmadım dibe köşeye. Ama yem mi alıyorsun?
Bunu oğlum bıldırcınlara da vereceğim.
Bıldırcına yem alırsın yani.
Bir eleyeceğim ki mısırı yudamıyorlar ya. Bunu ince tohumunu alacağım. Tamam mı?
Tohumunu yiyirler.
He.
Gerisi şeyler herhalde.
Aynen. Şey, sen de adını kumda karıştıracağım. Yalnız he.
Hem doğal.
Yalnız oğlum bir şey değil. Tavuklara çok fazla aşırı yem vermiyor, aşırı gidiyor ya. Güvercin istilası oluyor.
Güvercinler gitmiş demek ya.
Biz buradayken şey yapalım. Yem verelim hayvanlara, daha ki yem sepmiyor.
Dışarıya ama.
He, aşırı geldim. Burada bir tane vardı da.
Yok pony varken gelmezler yani.
Geliyorlar, gelir.
Gelir mi?
Gelir.
Bu çözümü nasıl yapacağız?
Çözümü yem vermeyeceğiz oğlum.
Ha.
Hayvanlar bir de acıksınlar. Bizim tavuklar hiç acıkmıyor. Sana değil.
<laughs> Bazı arkadaşlar yorumlarda belirtmişler.
Ya acıksalar şimdi septim mi hemen yemesi lazım.
<laughs> Bizim Mehmet de diyor ki o yemi sepesi ya canım gidiyor. <laughs> O kadar yem verilir mi tavuklara?
Hayvanlar bir bakalım, bir acıksınlar olur.
Ya bazen sen aç bırakmak bir noktada sağlık açısından iyi.
Tabii. Hayvanlar aç değil. Aşağı bak yem vermişim bak hiç yüzüne bakmıyorlar. Niye kursak? Bak kursaklarına bak dolu hep.
Aynen. Misafirimiz var. O yüzden kümeste çok duramazdık.
Erzurum'dan misafirler gelecek.
Canımız sağ olsun.
Şey kahvaltıyı kapıda yaparız oğlum. Çünkü en az 10-15 kişi gelebilir ha.
Ha. Oo çok.
Dayımın çocukları. Hep kuzenler bana. Bayramlaşmaya gelecekler.
Yani sıfatan ölüm, sıfatan ölüm. Bir de kapıya çıkmasan cece. Kim çıkardı oğlum kızım sana yine herifleri mi çağırdın ha?
Çok bağırdı akşam ya.
Çok bağırdın. Emimcili rahatsız ettin bunu. Ha?
Ama ben anlamadım oğlum. Kümeste bir eksik yok. Kapılar açık.
Ama bence sabah bir açmıştır.
Ayça gelmiyor. Yok ki burada Ayça.
Acıdan belki amcam bir falan açtı. Bu gördüğünüz yemden yani bıldırcın yemi de oluyor. <laughs> Yine hepsi çok doğal. Bu arada sizlere bir dipnot vereceğim. Bak her yerde duyamazsınız. Tavukların tuza da ihtiyacı vardır. Ama çok az. Tuz da vermelisiniz hayvanlara. Böyle doğal yemlerle beslerken mesela ekmeğin içinde tuz vardır. Veyahut da buna benzer işte. Rasyonlarda tuzu da eksik etmeyin. Size Miço'yu göstereyim mi baba? Miço'ya bak yine kovalıyor. <laughs> <laughs> Ulan Miço. Ulan Miço acıktın mı? Kara daygo var hem de sana. Ne oldu la yıllarca heriflik yap yap yap. Şimdi mi aklın geldi? Ha? Al yemeyeceksen. Ama güzel. Yavaş yavaş alışmaya başlamış. Bu da gruplaşmaya sebebiyet veriyor. Yavaştan bir tane en azından tavuk grubunu alacaktır kendine. Bir de at gibi koşmasa dersin nalları yok. <laughs> Ama yakıştı sürüyor. Renkli bir ortam oluşturdu. Ha kucum sen nereye koşuyorsun? Gel. Gel oğlum koştun ya gel. Gel. O kadar koştun depar attın gel ye. Ha. Koni ben sana gel demedim şeydi. Ben sana gel dedim mi Koni? <laughs> Koni ben sana gel dedim kıskanıyor baba. Tavukları kıskanıyor. <laughs> Koni ben. Oğlum kıskançlığı bırak. Şş, kıskançlığı bırak Pony. Tavuk bunlar Pony. Ama ben hepsini çok seviyorum Pony. Ya bırak ben sana yedirmek istemiyorum ben belki. Ben belki sana yedirmek istemiyorum ya. Yememişsin zaten. Al da taşı. Al taşı. <laughs> Ya rahatsız. <laughs> Oğlum sırtın zaten çok geniş. Oo. <laughs> Tamam. Ya, dünya bende. Heh, Pony'm de gelir. Yani ki yatır. O da ayrı mesele tabii. Nereye yatıyorsun? Sen ne istiyorsun oğlum benden? Ha? Tam bile yat işte. Şimdi gıttırım, gıttırım. Bugün bayram. Burada bir gurk vardı. Gurk bitmiş mi? Oğlum gurklar bir de. Yer mi değiştirirsiniz la siz? Ha? Yumurta da buradan aldım. Sen süreli yer mi değiştiriyorsun? Yastık. Ver lan. Gel şu yumurtaları. Hey mavi yumurta çok iyi. Sen yorgan. Kalk sus kalk. Hiçbir şey de yok altında zaten yalandan yatıyor. Seninle anlaşabiliriz. Ters ters bakmayı bırak. Gel bakalım seni severim. Gel gel gel. Ya da öbür gün ha, bir gün daha beklerim. Bir 7 gün falan olsun. Boşta kontrol yapacağız. En çok merak ettiğim koşoma yumurtaları. Eniştenin yumurtaları eğer doluysa bak. Dolu çıksın bayram yapacağız. İkinci bayram yapacağız. Bir de tavuklara da bu bayramı kutlattıracağım arkadaşlar. Bugün çünkü çok da çalışamıyoruz.
Baba.
Ha oğlum. Ha bak ha.
Var mı bir sıkıntı? Ölüm var mı hayvanlarda?
Yok oğlum.
Yok. Çok güzel olmuş.
Şimdi bunlara kum koyacağım bak.
He. Kumu çok iyiler ya. Gitmiş baksana.
Yani biraz da tökürler.
Ama hani kendi yiyor herhalde bunu.
Şehri çok iyi.
Babamın kuzenleri geliyor arkadaşlar. Kahvaltıya. Şu kalabalık olacaklar için yani videoyu alabilir miyim? Biraz zor gibi. Almam muhtemelen. Evet, bu kadar yumurta topladık. Bunları bugün saklayacağım arkadaşlar. Ama iyi topladık ha. Güzel. Şey. Gurka yer yapıp oraya koyarız. O da gayip gurku babama sormadım. Babam sarama nereye gitmiş? Bu esas nasıl sormadık biz onu ya? <laughs> Unuttum. Baba o gurk nereye gitti? Sarama nerede gurk?
Şeye koydum. Bir akşam geldim ki ne olmuş bilemedim.
Civciv cet.
Civciv ölmüş.
Evet. Allah Allah.
Yani şey koydum o tarafa.
Ben de diyorum ki kapı açık yok kendisi. Tamam.
Civciv şeye girmiş o sandığın arkasına girmiş.
Civciv cet. Nereye gir?
Neye girmiş ben anlamadım. Yani yara mara yok idi. Üzerine baktım bit de yok idi.
Canımız sağ olsun, anlaşıldı.
Ha bir de kalmış gibi geldi oğlum.
Aynen. Bir şey var ağzı diye bak, bir civciv oldu mu içi sıkıntı. Evet. Ahmet'teki Fiko gibi bizdeki gırma Fiko da cet. Anası bakamamış. Kayıp. Saramayı bulduk. Ahmet. Senin Fiko'dan sonra benimsi cetti biraz cetti. La biz desibel. Desibel lan senin bak 5 artı 1'en bak. Fişini çekeceğim sonunda. Bir sus 2 dakika ya. Arkadaş görür görmez bağırıyor çık. Ağzına. Gel lan buraya. Gel gel sen Amerikan futbolu oynayacağım. Gel ağzına bağırdım. Tutamıyorum da ufak tefek bir şey. Bak bu susum hepsi susur ha. Oh yüreğim çıkacak. Kardeşim Ahmet'im canın yerem. Sendeki Fiko gibiydi biliyorsunuz. Ahmet'te de bir tane vardı. Bende de babamın dediği gibi gitmiş. Anneyi de Seramalan yanına almışız. Gönlü isterdi ki bir şey olmasın da işte. Oldu mu oluyor. Önüne geçemez. Bay Desibel. Senin adın Bay Desibel bundan sonra, tamam mı? Bay Gürültü. Bu daha güzel, evet. Bunun yeni adı Bay Gürültü arkadaşlar. Yani sövmüyoruz biz tabi, ağzına bağırdım falan değil hemen fazla ama artık insan bazen hakikaten de buraya kadar gelir. Dur anneme bir bakayım neydir. Ya gurk tavuklarında maalesef olabiliyor. Şimdi tek kaldığı için civciv tek olunca annenin bakımı da zorlaşır arkadaşlar. O yüzden böyle sorunlar yaşamamız normal. Bu evi de boşaldım. Bayramdan sonra burayı yıkacağım. Babam bir yere giderse zaten cümbür cemaat yıkar.
Buradan gelir yem yiyorlar ya.
Nereden? Buraya yiyorlar.
Ya. Bunu az tökeyim, daha tökmüyor.
Çok muhterem arkadaşlar. Sizleri seviyorum bilirsiniz. Yarınki videoyu kaçırmayın. Videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir like atmanız bize en büyük desteğiniz olacak. Şimdi bıldırcınları buraya mı yatırak? Üşür.
Tavuklar çıktığı zaman.
Üşür zaten ama burada ya. Bunlar şu an.
Bakayım civcivlerin durumu nasıl?
Çok ötürler, o dikkatimi çekir. Biraz çok fazla bağırıyorlar ama iyiler.
Yemleri var.
Yok, iyiler. Biraz fazla desibel var. Başka bir sıkıntı yok. Yemden mi diyorsun baba?
Ya.
Yemden mi olur diyorsun?
Kafam dikkat et.
Ha?
Yem değil oğlum. Burada yem var. Suları var, bekmezli su da var. Ama burada şey içme suları da var.
E daha ne?
Yani havalandırması daha iyi. Oğlum burada yumurta aldım da.
<laughs>
Ama yine kapıda.
Bilmiyorum.
Vallahi.
Şu an İspikçi'de izlediğiniz bu tavır bir psikolojik rahatsızdır tavuklarda. Tüylerine vuruyor ya, amacı tüylerini yemek. Ama horozumuzda şu an tüy dökümü olmadığı için çok da yiyemez. Bu durum, bu psikolojik durumun en tehlikeli olduğu zaman tüy dökümleri zamanıdır. Bizim ispikçi birazcık <laughs> sıkıntı yani o süreçte. Zararı var mı? Yok. Eğer çok kalabalık sürü varsa ve iç içe yaşıyorsalar büyük bir zararı var. Sabah gelirsiniz ki hayvanı komple yemiş bitirmişler. O yüzden dikkat etmek lazım o konuda. Bak yetişinde onu yiyecek. Yukarı çıktı şimdi onun tüylerine vurur. Oğlum bak seni gıtlaram bak. İspikçi rahat dur. Ama çok zevkli izlemesi. Çok sıkışık bir kümesiniz varsa her akşam içeri ediyorsanız o hayvanlar birbirlerine böyle tüy yiyen varsa arada birkaç tane kopartırsa bir de kanatırsa bütün sürü hayvanı yerler yani. Ondan sonra sabah gelirsiniz tavuğun birini yemişler. Kim yemiş? Tavuklar yemiş. <laughs> Olur. Ona dikkat etmeniz lazım.
Tam da toprağı ben elemeyi düşünüyordum orada karıştırdı. İyi. Tavuklar güzel tepki verdiler. Gerisi onlar da o zaman. Odun külü karışımlı bir topraktı. Gurk tavuğuna koymuştuk hatırlarsanız. Dedim oraya serim tavuklar aşınsın. Odun külü biti parazit, dış parazit komple uzak tutar arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün de biliyorsunuz bayramın ikinci günü. Burayı yıkacağım arkadaşlar. Çok iyi olacak buranın yıkılması falan. Ondan sonra şurayı yıkacağız. Burayı yıkmaktansa daha çok taşımayı düşünüyorum. Buraya dokunmayı düşünmüyoruz. Buraya tavşanları almayı düşünüyoruz. Şimdi görüşlerinizi alalım sizlerden. Tavşanlar için güzel olur. Hem de geniş bir alan. Duruma göre değerlendireceğiz. Şimdi kümesin içine girelim. Dışında yıkacağımız burayı yıktıktan sonra bayağı bir zaten açılacak. Sonra şu poninin kafesinin şu üstünü falan buraya yıkıp tekrardan bir düzenlemeyi düşünüyorum. Köpek kulübemizin üzerini daha güzel yapalım ya. Bu ne ya? Derim. Sonra benim söğüdümü sevelim. <laughs> Söğüt ağacını sevmişim. Geçen de bir arkadaş yazmış. Yani ağaç da sevilmez ki ya falan yazmış. Niye bu canlı değil mi kardeş? Niye sevmiyor? Aynen. Güzel değil mi? Bak, insanın içini okşayan her şey sevilebilir. Bu dünya sevgiyle dönüyor arkadaşlar. O yüzden taşı toprağı bile seversin. Git otur karıncayı sev, karınca şaha kalkar. At gibi koşar, çişner. Sevginin yapamayacağı hiçbir şey yok arkadaşlar. İçeride kümeslerin hiçbirine dokunmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama şimdilik sizlerden önce bir görüşlerinizi alacağım. Şimdi bura çok güzel genişlediği için bunları kaldıktan sonra daha da hoş olacak burası. Dışarıda şöyle boş kafeslerimiz var. İşte gurkları koymak istediğimiz veya da diğer hayvanları yerleştirmek istediğimiz. İşte halen daha dolu kafesler de var. Bunları boşaltsak da sürekli bakıyorum kafesler doluyor. Dolduruyoruz yani. Bıldırcınıdır, odur budur. Alttan gelen bıldırcınları da yine şuraya almayı düşünüyorum. Oraya kaldırıp komple söküp. Yapacağız da yapacağız. Burada gözünüze çarpan abi şurayı da kaldırsan daha güzel olur dediğiniz bir yer varsa söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre hareket edeceğim. Siz ne derseniz o. Şu sıraya dokunmayın da bu sıra çok zor çünkü. İlk yaptığımız kümes sistemiydi. Bu sıra gayet ideal duruyor zaten. Tek tip böyle hayvanlar için daha güzel olmuş burası. Ama öbür kafeslerden <laughs> görüş alabilirim sizlerden. Hangilerini yıkmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Oh, çim de vereyim mi azıcık? Çim vereyim mi size? Çok fazla değil. Çok verdim mi şımarıklar. Bu arasında çekirdek falan yedireceğim. Çekirdek daha iyi oluyor. Hades bu bizim desibel yok, bay gürültü yok piyasada ama sen niye bağırıyorsun oğlum? Acıktınız mı siz?
2 dakika ötme, 2 dakika ötme. Çok yumuşak tüyleriniz ya. Benim öbür cüceler çok da yemiyorlar ya. Bana cücelere götürek da bizim cüceler çok da şey yapmıyor ya. Enişte bugün yumurta salmamışsınız zaten. Ha bizim bu cücelere bu ara şey veriyoruz sürekli. Guraldan işte çekirdek falan aldık, onlardan vereceğim de yani. Ye bakayım kızım. Ha buna bu... Yesene oğlum kızım benim. Ha kara zıppi seni. Zıbik. Ha, yiyorlar iyi. Şu tavşanıma dersin taç var kafasında bak. Gördünüz mü izi? Renkli bir taçı var böyle kafasının üstünde. Çok tatlı. <laughs> Ölürüm ben size, ölürüm. Tamam al ye. Ye canım benim, ye. Ha. Aşağıdan videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kusura bakmayın. Çalışamıyoruz, didinemiyoruz ama umarım sizlere faydamız oluyordur. Umarım sizleri mutlu edebiliyoruzdur. Yarınki videoyu kaçırmayın. Yarın daha güzel bir videoyla sizlerleyim. Hoşça kalın. Bay bay.